Herkesin maskesi var, sahne büyük ama gerçek küçük. Sözler yalan dolu, duygular hep gölgede sürüklenmiş. İlişkiler mi yoksa bir strateji oyunu mu? Kalpler bağlanmak ister ama zihinler. Gece olup da perde inince maskeler düşer, gerçekler ortaya serilir. Sahte tebessümler aynada solup sonunda herkes yargılanır kendi vicdanıyla. Kalbimi açsam kim anlar, kim duyar? Gözlerim ağlarken güler mi bu dünya? Duygular saklı sahnede rol yapan, ama kalbim seninle atar bu oyundan. Gölge oyunları sahnede bilemezsin, gerçek mi yalan mı, sevgi mi nefret mi? Her adım bir bilmece, her söz kılıç gibi. Ama kalpler birleşir görmediğin yerde. Bak gözlerime, bir sır var derinlerde. Kalbim seninle atar sahne dışında bile. Maskeler düşer, sevgiye uyan. Gerçekler seninle güler bir tek an. Kalbimi açsam kim anlar, kim duyar? Gözlerim ağlarken güler mi bu dünya? Duygular saklı sahnede rol yapan, ama kalbim seninle atar bu oyundan. Gölgemi açsam kim anlar, kim duyar? Gözlerim ağlarken güler mi bu dünya? Duygular saklı sahnede rol yapan, ama kalbim seninle atar bu oyundan.